Selamün aleyküm arkadaşlar. Cümleten Kanatlı Dünyam Fuat kanalına hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Kuşlarımızı bir göster gösterelim. Arkadaşlar kuşlar bayağı değiştirdik. Mardinler bitti denilecek şekilde az. Şu kümeste bir üç beş tane kaldı. Ya Mardin hevesimiz vardı, koyduk ama olmuyor. Zamanımız yetmiyor. Herkes bilir. Kışa giriyorsun, yaza giriyorsun. Tüye giriyor. Mardin devamlı uçurmak lazım. Onu uçuramıyoruz. Biz de ne yaptık? Bu sene bol bol yavru aldık. Görüyorsunuz yavruları. Çoğu arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta dokuzu aşağının yavrusu. Belki bir tane iki tane dışarıdan vardır. Onun dışında hepsi kendi yavrumuz arkadaşlar. Hepsi baskı. Yaklaşık burada bir yetmiş seksen tane var. Çoğu da uçuyor. Pış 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 pış. Ufak tefek yeni alışanlar da var. Çoğunu da alıştırdık. Niye böyle yaptık? Burada çok it köpek var. Böyle it köpekler var arkadaşlar. Bir kuşa tenezzül edecek karakterli arkadaşlar var. Bir tüy yumağını. Onları da öyle görmek lazım. Birkaç tane de kaçarız, tutarlar. Bu sene bunları eğitimini zaman ayırdık. Çoğuna da eğitim yaptık. Şimdi göreceksiniz zaten. Ufak bir uçum yapacağım. Böyle yapalım dedim. Biraz gökyüzü, semada baska söleni yapalım. Hepsini bir alıştıralım ve, ve şu kümesi de arkadaşlar postaya çevirdik. Yaklaşık bir on tane de yavru büyüttük. Onları şimdi ayırdım, soktum. Burada da var eski postalarım. Onları da buraya koyuyorum. Baska yavru aldım. Şu da altta eski kümesim. Burada aşağıda yavruları ve eşsiz kuşları koyuyorum. Böyle bir sistem yaptık arkadaşlar. Ben memnunum. Mardin biraz uğraştırıyor. Yine bir iki, beş ve altı tane. beş, altı tane kaldı. Onlar da benim uçurduğum özlerim, hoşuma gidenler. Onları bıraktım. Gerisini yolladım arkadaşlar. Bir tane bırakmadık. Görüyorsun bunların hepsi uçuyor. Görün arkadaşlar. Bir küme daha çıkar. Belki daha fazla çıkar. Biraz daha kaldıralım.
Havayı görün. Dostla düşmana ne derler? Dosta güven, düşmana korku salar derler ya. Arkadaşlar dibinde çektiğim için kara ve ufak gözüküyor. Pis, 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 pis. Ya bu yavrular hemen iniyor ya üçkağıtçılar. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Şöyle çekelim. Bundan sonra Hero Mero diyorlar. Hero Mero. <laughs> Allah'ın izniyle şu yavrularımız da tam pekişti mi yağmalayacağız. Önümüz kış zaten. İyi bir zevk yapacağız. Bu arada çok kaçak tuttum. Ama kaçakları atmadım arkadaşlar. Niye? Ya ya kendi indi, ya şöyle oldu, ya böyle oldu derken zamanı yetiştiremedik. Böyle kaldı. Aşağıdan yine bir on beş tane yakın daha yavrum var. Onlar da büyüyecek. Büyüdü yani, yeme düştü. Onları da bu hafta çıkarım. Çoğu açık renk. Pis, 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 pis. Ben bu sene bereketli geçti arkadaşlar. Ab- abartmıyorum. iki yüz tane yavru rahat aldım. Bugün pazardan geldim. Halkalı pazarından. Bir yirmi yirmi beş tane rahat sattım. beş altı tane Mardin vardı. Ondan sonra yavrularımdan, tuttuklarımdan vardı. Onları sattım. Yani bereketli geçiyor hamdolsun. Doğru olanın, dürüst olanın her zaman Rabbim yardımcısı olur. Ama üçkağıtçıyla, dümenle hayat da gitmez. Sadece insanları kandırdıklarıyla kalırlar. Şuraya kuş uçuruyoruz, zevk yapıyoruz. Başka sebebimiz yok. Emin olun. Ben buraya aylık dünya yem parası veriyorum. Helal hoş olsun. Sadece para için yapsaydım, yani aşağıyı çekmedim arkadaşlar. En az yirmi yirmi beş tane sadece tek kafa sarı aldım. Onun daha güzellerini aldım. Bursalar büyüttük. Ya bu Rabbim veriyor. Sen doğru oldu mu Rabbim de sana bereketini de verir, nasibini de verir. Ne diyeyim? Kuşlarımızın durumu bu. Piş, piş, piş. Bunlar cücükler. Bunlar en son parti çıkardım arkadaşlar. Bunlar bazı kanatları banttı. Bazı yeni açtım. Vik vikler. Son kez uçuralım. Kalın sağlıcakla inşallah. Allah'a emanet olun.